Arkadaşlar, ıslak ıslak duştan sonra çekiyorum. Şimdi arkadaşlar ben size vücudumu göstereceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Squat yapmayacağım bundan sonra. Süpürge ve şeyi izlediniz değil mi? Huni. O videomu izleyin. Merve Sevinç Hunili falan yazın. Huni yazın. <laughs> Hunili deyince sanki farklı bir şey gibi. Onu yapacağım bundan sonra. Çünkü bacaklarımı inanılmaz kalınlaştırdı. Şimdi fakat 2-3 gündür tekrar düzeltmeye çalışıyoruz. Vücudumda gelişmeler neler onu göstereceğim. Şimdi bir dakika siz bekleyin çok az. Şimdi evet. Ay, huni muni ortada arkadaşlar. Huni ile geziyoruz. <laughs> Şimdi anam bu ne? Şimdi bakıyoruz. Bakalım nasıl vücudum. Görünüyor mu? Gözüm de görmüyor. Evet. Sanki neyse göründüğü kadar. Bu şekilde arkadaşlar vücudum. Bu arada arkadaşlar <laughs> biberiye suyunu yapın ama saçlarınızı inanılmaz derecede matlaştırıyor. Çok kötü yapıyor. O yüzden yani ben çok yapmamaya gayret ediyorum. Çok uzatıyor. Onu söyleyeyim. Restorex şampuanla beraber. Fakat dediğim gibi sürekli yapmam. Çünkü aşırı derecede matlaştırıyor ama bıraktığınız anda matlaşması gidiyor. Evet, buradan da bilgi verelim. Göbeğim var mı? Siz karar verin. Az önce huni yaptık. Popom belki, evet belki değil, o yüzden çıktı bayağı. Bu şekilde. Belim bu şekilde inceliği. Bacaklarım bu şekilde. Fakat tabii ki de üste doğru biraz kalın. Onun sebebi de biliyorsunuz çok çok kilo vermiştim. Fakat squat yaptığım için bu şekilde oldu. Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Saça bak. Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Huni ile yapacağız. Bu niye böyle? Abo, hiçbir şey görünmemiş. Abo. <laughs> Arkadaşlar hiçbir şey görünmemiş ve siz bana niye söylemiyorsunuz?
Bir dakika. Bir yerde bir sıkıntı. Anam, ben bunu ters mi çevirmiş? <gasps> Arkadaşlar gözümün bozuk olması. <laughs> Şu ana kadar ters izlediğiniz. <laughs> Ay çok komik. Evet. Bakın arkadaşlar. Bakıyor musunuz? Evet, biraz bacaklarımız kalın. Tekrar anlatmayayım. Anlattım. Bu şekilde. Evet. Belim gayet ince diye düşünüyorum. Evet, diyeceğimi de unuttum. Biraz şarkı dinleyelim.
Döner gibi alıştım hüzüne eski.
Ay.
Sola. 2.
Saçım çok kötü. Bitmez inşallah.
Aşk bu imkansızdır her zaman. Kalmaz bilirsin dünya sana. Duyulmaz, sesin duyulmaz bundan ibaret. Söz verdin, sen benimdin, niye gittin ya? Seni öpmeye koklamaya doyamadım. Biri geldi aldı elimden, soramadım. Buna karşı gelinmez biliyorum. Göz göre göre buna boyun eğiyorum. Seni öpmeye koklamaya doyamadım. Biri geldi aldı elimden, soramadım. Buna karşı gelinmez biliyorum. Göz göre göre buna teslim oluyorum. Seni öpmeye koklamaya doyamadım.